Bak şimdi en kaslı benim. Hayır, en kaslı benim. En kaslı biziz. En kaslı biziz. Tamam, kavga etmeyin. Bunun bir çözümü var. Savaş edeceğiz. Nasıl? Futbol oynayacağız kardeşim. Tamam. Nerede kalemiz? Tamam. Hadi siz yürüyün karşıya. Top ortada olacak normal. Top normal Ya biraz yakınlaşmam lazım. Çok uzak. He. Bunlar sabit değil mi? Sabitler. Top ortada. Orta değil, senin orta. Tamam. Hepimizin ortasında. Melon, sen kaleci olacaksın. Tamam. Ben kaleciyim. Bu Apple, sen de kalecisin. Biz futbolcuyuz. Tamam biz. Tamam. Aramıza iki kişi daha katılıyor. Hadi bakalım. En kaslı benim. Hayır, en kaslı biziz. Benim. Benim kardeşim. Oğlum iki kişilik takımlar olmalısınız. Tamam, ben takımım. Kimle? Ben bu kaktüs adamla olacağım. Tamam, sen o kaktüs adamı. Tom. Tamam. Bir tane daha kişiler katılacak. Tomato ve robot aramıza katılacak. Hadi bakalım. Durun. Herkesin takımı. Siz bizim takımdan olun. Dragon Fred ve robot. Korn, sen bizim takımdan ol. Ne haber? İyi, tamam. Bu gerizekalı robot da sana gelsin. Sizi öpeceğim. Sizi öpeceğim. Ne diyorsun manyak oğlum? Şaka. Şaka dedim. Hadi ben gidiyorum beyler. Siz kendinize iyi bakın.
Lan oğlum futbol mu yapacağız diye kaslı olduğumuzu mu kanıtlayacağız? Evet. En iyi oynayan futbolcu. Hadi bakalım. Hakemimiz. Hakem yok. O zaman bir tane daha dur. Hadi bakalım. Bu silahı sıktığım anda oyun başlıyor. Ne oyunu lan? Ne diyorum ben? He, futbol başlıyor. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Topa koşun. Koşun, topa koşun. Kaleci. Ben kaleci değil miyim? Sen kaleci değilsin. Kaleci var orada. Topu aldım. Topu aldım. What? What? Ah, götüme girdi. Lan topu yolladılar. Al bunu. Dur dur dur. Hiçbir şey bize olmaması lazım. Bu yüzden hepimize iğneler sıkacağız. Apple, senin saçın olmadan hiç havalı olmazsın. Sen yineden bir gel. Tamam. Sıra bunda. Sıra robotta. Robot sana neden olmuyor? Robotum ben çünkü. Robot yürü git ya sen. Oraya Melo'nun karısı gelsin. Daha iyi olur. Tamam. Ben karımı çağırdım. Al. Bok yiyen karı var burada. Bana atana kırmızı kart veririm. Yüzüme gelirse sarı kart veririm. Her tarafımdan vurursanız bana kırmızı kart eğlendin yazısı veririm. Tamam. Hadi bakalım. Bot. Allah bot. Bot. Ah, topu alın çocuklar. Top. Top. Topu alın. Topu alın. Topu. Topu. What? Atamadık. What? Attım. Aa, top. Topu kaçırıyorum. Aa, zıplattı. Aa, sen beni manyak mı sandın Kor? Sen benim karım daha iyi oynar he. Melo'nun karısı gibi kaleci uçtu takım uçtu uçtu o uçtu. Lan göklerde kartal gibiydim oldu. Aa!
Melon'un karısı. Sana sarı kart veriyorum. Eğer bir dahakine olursa bu kırmızı kart vereceğim. Melon'un karısı, Melon ikisi eğlenir. Neden ikimiz eğleniyoruz? Kardeşim o senin karın değil mi Melon? Saçım ker... Lan lan ya ben niye düşüyorum? Ayağın tutmuyor galiba. <laughs> Neyse ben burada Ya orada niye durmuyorum? Amına koyacağım bak senin ananı da sikeceğim. Ne biçim bir şey. Hocam biraz ayıp oldu. Ne ayıpı be? Saçım kel oldu. <laughs> Şunun saçına bakın. Bu da nedir böyle? Hakem kayboldu. Hakem gitti. Kanka kalenin içinde. What? Gol! Gol oldu. Evet, bir oldu. Bizim takım bir oldu. <laughs> Oğlum ne oldu lan? İyi, kazanamadık. Adam geberdi. Bu ne lan, bir şey geldi. Neyse. Gol. Topu alalım. Top alınmıyor. Geliyor tamam, top kendisi geliyor. Topu ortaya koy. Topu herkes yerine geçsin. Top geldi. O aynayı kırmasın sakın top.
Ne oldu lan? Takımınız az kaldı. Bizim dört takım hala var. Yeni takım çağırıyoruz. Yeni takım gelsin lütfen. <laughs> Apple. Lan. Sen Apple. O başka bir Apple. Ben değilim o. Ne, sen buradaysan o Apple kim? Ben de bir Apple'ım. Bu da bir Apple'mış. Doğru, bu da bir Apple. Neden buradasın? Çünkü benim görevim futbol oynamak ve oyunu bitirip para kazanmak. Para yok ki burada. En kaslı olan kişiler kazanıyor. Hadi 3 olan kazanıyor. 1, 2, 3, 3, 3. 3. Hadi başlayın başlayın, yarışa başlayın. Allah, ben bunları oyalıyorum lan oğlum. Savaş açmayacağız burada. Aa! Lan yürü git lan. Hoppala, Allah, ayağa değdi. Oo, ay! Gol! Gol! Olamaz. İki oldular. İki. <laughs> Lan ne oluyor? Ya bizim takım gerizekalı harbi ya. Benim saçlarım nerede? Sen saçsız ol. Boş ver saçını. Hadi yürüyün yerlerinize. Hoppala. Korunun arkasına geçtim. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, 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 üç. What? What the Sigma? Sen ne yapıyorsun? Koşun, koşun, koşun. Koşun hadi, oraya koşun. Kaleci, kaleci koşmasın. Kaleci koşmasın. Kaleci kalede dur. Kalede duracaksın sen. Doğru lan, ben niye koşuyorum sizle? Hoppala. Lan şu topu alın, birisi göndersin. Lan Melo'nun karısı çok fena bir şey yaptı. Oha!
Topu attı. Top. Oh, gol! Melo'nun karısı gol attı. Allah Allah kahretsin. Onlar bir oldu. Biz daha ikideydik. Onlar şimdi bire geçti. Vallahi bir orada bir yazıyor. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Başla, başla, başla. Ya, başla. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Gol! Ya gene gol ettiler. 2-2 oldu. Son maç. Final maçı. Hadi bakalım. Herkes yerine. Kaleci bu oldu. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Topu alın, topu alın, topu, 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 topu. Topu ben alacağım. Ben alacağım. Hayır. Hadi yolla. Topu yakalayın. Touch. Watch. Gol. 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 Kazandık. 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 Kazandık da kazandık. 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 Ne oldu lan? Ne oldu lan gerizekalılar? Ne oldu? <laughs> Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Bir dahaki maçta sizi yeneceğiz. Bu maç burada bitmedi. He he, çok da umurumuzda. Gelin de bir dahaki maçta da sizi yenelim. Bak iyi düşün. Bir dahaki maçta sizi biz yeneceğiz. He he, çok da umurumda. Bir şey geliyor. Bunlar dino korkutuyor. Allah belanı vermesin.